Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bağımlı, bağımsız ve sabit değişkenle ilgili örneklerimizi ve bu örneklerle ilgili de katı basıncını anlatmaya çalışacağız tekrar sizlere. Şimdi basınca geldiğimiz andan itibaren özellikle katı basıncında. Biz katı basıncında küplerden bahsetmiştik size. Şöyle yapalım. Hemen birinci küpümüz. Şöyle alt alta ikinci küpümü çizeyim ben. Şimdi buraya baktığımız andan itibaren biz burada bir tane formülden bahsediyoruz. P eşittir F bölü S idi. Geçen videoda da zaten bahsetmiştik. Ve burada biz şu iki şekilde kuvvet artarsa basınç artar bilgisini test etmek için aslında bu iki şekli kullanabiliriz. Nasıl? Şöyle yapalım. Şimdi kuvvet artarsa basınç artar diyorsa demek ki benim merak ettiğim kuvvetin arttığı andan itibaren basıncın artıp artmayacağı. O zaman ben kuvvet artarsa diyorsa kesinlikle ve kesinlikle benim bağımsız değişkenim ne olması gerekir? Kuvvet olması gerekir. Şimdi şöyle bakıyorum ben. Evet, burası F bölü S. Bakın burası ne oldu? 2F bölü S oldu. 2 tane küp olduğu için 2F yazdım. Bir küp olduğu için F yazdım. Bir tane taban alanına oturduğu için S yazdım. Gene bir tabana oturduğu için S yazdım. Bakın bağımsız değişken F oldu, 2F oldu. Değişik mi? Kesinlikle değişik. Peki bizim bu F'ten 2F'e çıkartmamız neyi değiştirdi? Yani bize sinyal olarak ne verdi? Burada basınç dikkat ederseniz iki katına çıkmış mı? Çıkmış. O zaman bizim bağımlı değişkenimiz, bağımlı değişken orada ne olması gerekir? Basınç olması gerekir mi? Gerekir. Yani şunu demeye çalışıyor. Bizim kuvvetimiz etkisini basınçla bize gösterdi mi? Gösterdi. Veya diğer bir deyişle bağımsız değişkenin etkilediği kimdir? Bağımlı değişkendir. Peki burada sabit değişkeni yazabilir miyiz? Yazalım hemen. Sabit değişken. Sabit değişken de burada ne? Bakın dikkat ederseniz şuradaki S'ler aynı. Hiçbir fark yok. O zaman ben hemen şuraya da ne yazıyorum? Yüzey alanı yazıyorum ki hiçbir problem çıkmasın. Değiştirelim. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım bu sefer de. Bu sefer de S'leri değiştirelim. Tamam. Bu sefer Bir tane küpü böyle çizdim. S mi? S. Güzel. Hatta şöyle yapalım. İkinci küpü ben şuraya çizeyim. Şurası ne oldu? 2F bölü 2S oldu. Bu sefer F'leri aynı yapacağım. S'ler farklı olacak. Onu da şöyle yapalım. Bu sefer ne oldu? Yine 2F bölü S oldu. Bakın bu sefer değişti. İki şekil arasındaki karşılaştırmayı da yapabilirsiniz böylelikle. Şimdi ne oldu? Buradaki bu düzenekleri kullanabilmem için bana şu hipotezde bir şey gelmesi lazım. Demesi lazım ki yüzey alanı azalırsa basınç artar. Şimdi yüzey alanı azalırsa basınç artar. Artmış, eyvallah. Orada bir sıkıntı yok. Bakın burada F bölü S kaldı. Burada 2F bölü S kaldı. Ama şimdi burada bağımsız, bağımlı ve sabit değişken nasıl gerçekleşecek? Onlara da bakalım. Şimdi buradaki bizim bağımsız değişkenimiz bizim merak ettiğimiz. Neyi merak ediyoruz? Yüzey alanının basınca etki edip etmediğini merak ediyoruz. O zaman ben hemen yazıyorum. Bağımsız değişken, bağımsız değişken. Burada ne olmasını bekleriz biz? Yüzey alanı dememiz lazım. Bakın neyi değiştirmişiz? 2S'ti, S'ye düştü. Peki o zaman biz burada bağımsız değişken ne olarak bize kendini gösterdi, sinyalimizi verdi? Bağımlı değişken, yani basınç artar diyor. Yani sonucumuz ne? Buradaki tekrar basınç olması lazım. Bazı arkadaşlarımız hep şunu söylüyor. Bağımsız değişkene basınç diyor. Ama biz basıncı doğru olarak değiştirmedik. Basınç bizim elimizde değil. Bizim elimizde olan ne var? Kuvvet var ve yüzey alanı var. O yüzden biz basıncı direkt değiştirmediğimiz için, dolaylı yoldan değiştirdiğimiz için bağımlı değişken olarak alıyoruz. Peki buradaki sabit değişken ne? Hemen yazalım şöyle. Sabit değişken. Buradaki sabit değişken de bakın 2F, 2F. Yani biz burada neden bahsedeceğiz? Kuvvetten bahsetmiş olacağız. Ve bu şekilde iki şeklin karşılaştırmasını da yapacağız diyeceğiz. Günlük hayatta dediğim gibi çiçek yetiştirmede olsun, işte araba tamirinde olsun veya işte odalarda olsun, çocuk yetiştirmede olsun, biz bunların hepsinde bağımlı, bağımsız, sabit değişkenler aslında kullanıyoruz. Yani bir deney yaparken mecburen bunu yapmak zorundayız. Yoksa deneyimizin neye etkilediğini, ne deneyimizi etkiliyor tam olarak bunun Noktasal olarak belirlememiz mümkün değil. Kesinlikle değil. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bir sabit değişken ordusu var ve benim merak ettiğim bir tane özellik var. O özelliği sadece değiştiriyoruz. Diğerlerini sabit bırakıyoruz. Biz olumlu veya olumsuz o bağımsız değişken dediğimiz değişken bize nasıl sinyal verdiğine bakarak ne yapıyoruz? Biz hipotezimizin doğru olup olmadığına karar veriyoruz ve bu kadar net bir şekilde bunu görebiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videolar özellikle bağımlı, bağımsız ve sabit değişkeni çok karıştıran arkadaşlarımız var. Bunları defalarca dinlerseniz, defalarca izlerseniz sınavlarınızda veya LGS'de veya hayatta size başarı getirecektir. Görüşmek üzere, kanalımda kalın.